Onun bu kadar zengin bir adamla evlenmesine izin vermem. Yani her gün otobüsle seyahat eden kızın lüks arabası mı olacak? Sonra ben burada neler hissedeceğim?
Başlarda her şey çok zordu ama sen sevgime inandın değil mi?
Sevgine hep inandım ama Faysal abimin razı olmaması tüm inancımı kırmıştı.
İman, eğer aşk gerçekse hiçbir şey onun önüne geçemez. Seni hep mutlu edeceğim.
İman, bak seni görmek için kim geldi?
Maha sen?
Fahri abim seninle mi evlenecek? Sen beni çok incittin. Önce Ahmer'i benden koparmaya çalıştın. Şimdi de Fahri abimle aramıza giriyorsun. Bu yaptıklarını burnundan getireceğim.
Senden Kalan yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.